Sure on Yunus. Yunus peygamberin halkı, selam olsun ona. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Elif, Lam, Ra harfleridir bunlar. Bilgelikle dolu bu kitabın. Tuhaf mı geldi insanlara, kendilerinden bir adama vahyetmemiz bunları? Uyar insanları ve müjdele inananları, onlar için var olduğunu tanrılarının katında doğruluk makamının diye. Dedi ki inkarcılar, bu bir sihirbazdır olsa olsa. Tanrınız Allah'tır sizin, yaratandır gökleri ve yeri altı zaman zarfında. Kuruldu sonra egemenlik tahtına, yönetmektedir her işi. Yoktur bir şefaatçi olmadıkça onun izni. İşte budur Tanrınız Allah. Öyleyse tapın yalnızca O'na. Düşünmüyor musunuz hala? Dönüşünüz toptan O'nadır. Allah'ın sözü haktır. Çünkü yaratmayı O başlatır. Tekrar eder onu sonra mükafatlandırmak amacıyla inanıp da erdemli işler yapanları adalet doğrultusunda. Gelince inkarcılara vardır onlara da bir içecek kaynar sudan ve elem dolu bir azap inkar etmeleri dolayısıyla. Yapandır güneşi bir ışık kaynağı, ayı da bir yansıtıcı. Belirledi ona evreler, bilesiniz diye yılların sayısını ve hesapları. Yarattı Allah bunları hak ve adaletle. Açıklar işte mesajlarını böyle kapsamlı bir şekilde bilen bir kavme. Şüphesiz değişmesinde gece ve gündüzün peş peşe ve Allah'ın var etmesinde göklerdekileri ve yerdekileri işaretler vardır elbette. Dikkat eden bir kavme.